Tiyatro sanatçısı, yönetmen, şarkıcı ve eğitmen Ayla Algan, İstanbul'daki evinde geçirdiği beyin kanaması nedeniyle 86 yaşında hayatını kaybetti. Usta sanatçı Ayla Algan için 6 Ocak Cumartesi günü saat 10.30'da İBB Şehir Tiyatroları Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından Ayla Algan için taziye mesajı yayınladı. Sanatçının ailesinden alınan bilgiye göre, Algan, saat 19.00 sıralarında evinde senaryo okurken aniden rahatsızlandı. Yakınlarının çağırdığı ambulansta Taksim Acıbadem Hastanesi'ne kaldırılan ve beyin kanaması geçirdiği belirtilen Algan, müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ömrünün son dönemine kadar İstanbul Drama Sanat Akademisi'nde eğitim veren Ayla Algan için 6 Ocak Cumartesi günü saat 10.30'da İBB Şehir Tiyatroları Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenlenecek. Sanatçının cenazesi, Teşvikiye Camisi'nde öğle ezanı sonrası kılınacak cenaze namazının ardından Aşiyan Mezarlığı'na defnedilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından taziye mesajı yayınladı. Erdoğan, Türk tiyatrosunun, sinemasının ve müziğinin usta ismi, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü sahibi, çok değerli Ayla Algan hanımefendinin vefat haberini üzüntüyle öğrendim. Merhumeye Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve tüm sanat camiamıza başsağlığı diliyorum, ifadelerini kullandı. Ayla Algan kimdir? Tiyatro ve sinema oyuncusu, yönetmen, şarkıcı Ayla Algan 29 Ekim 1937 tarihinde İstanbul'da doğdu. Ayla Algan'ın annesi ressam Nevzat Kasman, babası Girit göçmeni tüccar Vedat Kasman'dır. Ailenin tek çocuğu olan Algan, içinde yalnızlık geçen şiirler yazardı. Algan küçük yaşlarda piyano, bale ve şan dersleri aldı. Piyano derslerine 5 yaşında başladı ve bu eğitimi 11 yıl devam etti. İlkokulu Yeni Kolej'de, ortaokulu İstanbul'da Notre Dame de Sion'da, liseyi Fransa'da Versailles'ler Lisesi'nde tamamladı. O arada yine piyano çalmaya devam etti. Lise eğitimi devam ederken tanıştığı Beklan Algan'la tanışmasından 6 ay sonra, 1957 yılında evlendi. Ardından eşiyle birlikte Amerika'ya giden Algan, Aktör Stüdyo'da tiyatro eğitimine başladı. Muhsin Ertuğrul'un Amerika Birleşik Devletleri'nden kendisini Türkiye'ye çağırması üzerine, 1960 yılında Türkiye'ye dönen Algan, aynı yıl İstanbul Şehir Tiyatrosu oyuncusu oldu. Birçok oyunda rol alan Ayla Algan, Ah Güzel İstanbul filmindeki performansıyla dikkat çekti. 1972-1979 yılları arasında Paris'te yaşayan ve müzikle ilgilenen Ayla Algan, 1980'de Berlin'e gidip orada tiyatro çalışmaları yaptı.
Sanat hayatına birçok ödül sığdıran Ayla Algan, Seni Seviyorum Rosa, Harem Suare, O da Beni Seviyor gibi onlarca filmde ve Biz Size Aşık Olduk, Üzgünüm Leyla, Aliye gibi çeşitli dizilerde rol almıştır. Ayla Algan, 2022'de Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülüne layık görülmüştü. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler, hoşça kalın.